Abla, yemek ne zaman hazır olur?
Top ne zaman patlarsa daha bir saat var. Ne o padişah hazretleri? İngiliz kraliyet ailesinin protokol yemeğine mi davet var?
Yine nereden bu asabiyetin kaynağı?
Çünkü abla burada çalışıyor, senin umurunda değil. Yardım eden yok. Sürmüş sürüştürmüş, sadrazam torunu musun sen?
Abla ders çalışacağız. Rüya çağırdı. Tarih konularını tekrarlayacağız.
Bak sen bunca yıllık kardeşimin başına ilahi değnek değdi. Mucize oldu, hak yolunu buldu kardeşim.
İnanmıyor musun sen şimdi bana?
Hangi konuyu tekrarlayacaksınız?
Son anlattığın konuyu.
Ne anlattım ben en son?
Abla ne anlattığını bilsek tekrar eder miyiz? Ya doğru dürüst anlatamıyorsun diye faturayı bize kesme. Ben kaçtım.
Ya ben anlatayım, gel sen, gel sen, bir dakika gel sen. Soysuz! Kime çekti bizim gibi soylu ailede?
Hayatım, nihayet baş başa mıyız?
Nasıl baş başa?
Sen beni neden çağırdın ki?
Ders çalışmak için.
Ders çalışmak için. Tamam, ders çalışırken baş başa olacağız. Ben o manada söylemiştim.
Evet, nereden başlıyoruz? Hah, madem dersimiz tarih, şöyle Lale Devri'nden bir kupleyle başlasak olmaz mı? Ben pek severim Lale Devri'ni. Öyle bahçede kaplumbağalar, üzerlerinde mumlar. Aa, aa. Annem lise 2'den sonra okumama izin verseydi çocuklar ben kim bilir daha neler öğrenecektim ama işte mukadderat. Gelinlik kız oldun, erkekler asılır seni rahat bırakmaz dedi, çekip aldı beni okuldan.
Ürperi abla, sen hani akrabalarını ziyarete gidecektin.
Niye Rüya? Bir sorun mu var? Yani varlığım sizi rahatsız mı ediyor?
Yani biz ders çalışırken bizi izlemen biraz tuhaf geliyor.
Böyle manken gibi bir genç kızı evde tek başına ve savunmasız mı bıraksaydım? Hoş değil.
Ürperi abla, Kerem benim sınıf arkadaşım. Bizim birlikte ders çalışmamızdan daha doğal ne olabilir ki?
Üçümüzün birlikte ders çalışması daha doğal Rüya. Hadi başlayın, ben dinliyorum. Hadi.
Tekke ve zaviyelerin kapatılması.
Nasıl tekke? Ne tekkesi? Şimdi burada bir gönderme mi yapıyorsun bizim eve çocuğum sen? Evinize giren çıkan belli değil. Eviniz tekkeye döndü filan mı diyorsun? Sen ne diyorsun?
Ama Ürperi abla konunun ismi öyle.
Ürperi abla, her konuyu üstüne alınmasan diyorum. Yani tarih bu, bitmiş gitmiş. Bizimle ne ilgisi olabilir?
Tarih tekerrür eder Rüya. Ben bu konuyu hiç beğenmedim. Değişsin bu konu. Değiştirin.
Ama bu bizim ders konumuz.
Tamam Rüya tamam. Başka konuya geçelim. Kılık kıyafet inkılabını işleyelim.
Aa, nesi var çocuğum şimdi benim kılık kıyafetimin? Sen ne ima ediyorsun ki? Benim entarimin şık mı rüküş mü olduğuna sen mi karar vereceksin? Nedir?
Ürperi abla.
Tamam Rüya tamam. Tamam boş ver, başka bir şeyler buluruz. Buluruz bak bakalım.
Bak.
Ah işte bu. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması.
Ha, seçemiyoruz efendim, seçemiyoruz. Şu yaşa geldik, konumuzu komşumuzu seçemedik mesela. Siz örtün o konuyu, örtün, geçmiş o.
Ürperi abla yeter.
Nasıl yeter Rüya? Kime yeter? Ders çalışıyoruz kisvesi altında, bana etmediğiniz hakaret kalmadı şurada. İyi ki oturmuşum da denetliyorum sizi. Yok mu Lale Devri? Açın, şöyle bir iki kuple bakalım. E açın.